Selam, Yasemin ben. Kayseri gezimize hoş geldiniz. Şimdilik yoldayız. Ortalama 1 saat 16 dakika var ve inanılmaz acıktık. İlk olarak tabii ki de ne yapıyoruz Kayseri'de?
Yağlama.
Yağlama yiyeceğiz. Esas yerinde yiyeceğiz. Bakalım nasılmış. Şu an inanılmaz güzel yollardan geçiyoruz. Ülkemizin her bir şehri çok değerli, çok nadide. Şuralara bakar mısınız? Kayseri'ye bayağı yaklaştık. Şu Erciyes'in heybetli görüntüsü. Elmacıoğlu'na geldik. İçli köftemiz, başlangıçlarımız. Çok açız. Buranın içli köftesi de meşhurmuş. Onu da sipariş ettik. Bol böyle etli, çok güzel görünüyor. Tadı da efsane. Yağlama da böyle bir porsiyonluk, bir kişilik bu şekilde geliyor. Ama içli köfte. Son olarak da kağıtta pastırma söyledik. Ben çok et fanı bir insan olmadığım için çok benlik değil ama et severler bence buna bayılır. Ne diyorsun?
Güzel.
Günaydın, günaydın. İçimdeki minik Seda Sayan uyandı. Gerçekten Türkiye mükemmel bir destinasyonsun. Robocop İsmail kayış için teleferiğe doğru gidiyor. Erciyes'teyiz. Kapadokya'dan sonra Kayseri'ye gelme nedenimiz buydu. İsmail her kış bir kere böyle kayak tatili yapıyor. Ben de bu sene ona eşlik ettim. Bayağı yoğun. Hava da güzel. Çok soğuk değil. Zirvedeyim canım. Duymuyorum. Genç ruhlu biri, haminle biri. Erciyes Kayseri'den bir yarım saat uzaklıkta. Gelmesi kolay. Biz Kayseri'nin merkezinde konaklıyoruz. Şu anda İsmail'in kendi kayak malzemeleri vardı. Sadece bunu ve kaskı kiraladı. Onun dışında montu ve pantolonu vardı. Bu ikisi 220 lira. Ve bu teleferiği kullanmak için 14 paslık bir bilet almış. O da 160 lira. Ne aldın hayatım? Ve kola. 48 lira. Afiyet olsun. Benim diş tellerim olduğu için burada yemek yemek benim için imkansız sanırım. <laughs> Aç aç oturacağım. Erciyes bayağı hareketlendi öğlene doğru. Biz sabah erken gelmiştik 9.30-10'a doğru. Havada güneşli, yanacağım diye de korkuyorum.
Burada boğuşan bir kardeşimiz. 20.
Kapıyor muyuz?
Aşkım kaldır kollarını.
Salep almış İsmail, çok beğendim. Ben de hemen bir tane istedim. Benimki tarçınsız, İsmail borç tarçınlı.
Şimdi kayarken hızlıca iniyorsun. Çıkarken de insanlarla beraber tek başıma olduğum için zaten birilerinin yanına oturuyor, muhabbet, sohbet. Bir tane amca tanıştım. Amca var 60 yaşında ama dipçik gibi. Grupla gelmişler. Bayağı onlar kayıp dağa tırmanıp yürüyüp bambaşka bir yere kayacaklarmış falan. Rotaları varmış. Neyse anlattı o bir şeyler. Anlatıyor işte dünyada şurada kaydım, burada kaydım. Diyor Bulgaristan'da bir kay 24 saattir kayıyorsun diyor. Abi dedim nasıl kayıyorsun 24 saat? Abi diyor, sabah akşam ayrı kayıyorsun, akşam ayrı. <laughs> Abi dedim yani ben dedim evliyim dedim. Oğlum diyor ben dedim 3 tane kızan var. Ben dedim bir tane var, o da kızıyor dedim yani. <laughs> Dedim bizim öyle değil abi dedim. Kaç yıllık evlisin sen diyor. 2. Oo senin daha var yavrum. <laughs>
Amca!
Amcam var ya o.
Amca seni burada bulur, alnını karışlarım ha.
Amcayı bulamazsın, amca dağlara bayırlara gitti.
<laughs> Amcayı yakalayabilen aşk olsun.
Aşk olsun amcayı yakalayabilene.
Ben güneşten, kardan, soğuktan, her şeyden korunmak için tüm ekipmanlarımla geldim asıl.
Bugün vlogunuz benden. Yattım karın üstüne. Oh. Keyif çatıyorum. Şu an bayağı dik bir yerdeyim. Siyah pist burası. <laughs> Merhaba. Yok be ne olacak? Şöyle içine kar dolan bir arkadaş. <laughs> Merhaba. Müzikle böyle gümbür gümbür kayanlar var.
Bir maceranın daha sonuna geldik. Saat 4 gibi Erciyes'ten ayrılıyoruz. İsmail'in zirvede çektiği videolar var. Onu bu aralara koyarım böyle ufak ufak. Benim için de güzeldi. İzledim, oturdum, çayımı, kahvemi, salebimi içtim. Şimdi otele, sonrasında da akşam yemeğine. Kayseri'ye gelip Holiday'nin altındaki Big Chef'te yemek yiyen nadide insanlar olarak yetmedi. Bir de Maba dondurmadan dondurma aldık. Bilmiyorum ünlü bir yer mi ama 60 yıldır buradalarmış. Bu soğuklar bizi kesmedi.
Şu iki dondurma Big Chef'te içtiğimiz bir kolanın yarı fiyatı.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Ay kola Big Chef'te 22 TL olmuş. Günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Artık Kayseri'den ayrılıp biraz daha ılıman sıcak iklimlere doğru yola çıkıyoruz. Rotamızı Adana'ya çevirdik. Kayseri Adana arası 3 saat. Sabah böyle çok hafif bir şeyler yedim. Çok da bir şey yemek istemedim. Çünkü kebaplar, künefeler, biz geliyoruz.
Bu yollar da güzelmiş.
Yasemin'ciğim, profesyonel şoförümüz. İyi yolculuklar Yasemin Hanım.
Size de İsmail Bey. Adana'ya geldik. Sanırsın Los Angeles, palmiyelere bak be. <laughs> Ama burada bitti. Kısa bir palmiye turuydu. Çok heyecanlıyım, çok açım. Bir an önce gitmek istiyoruz. Biz Kebapçı Mesut'u tercih ettik. İlk kebabı orada yiyeceğiz. Bayağı övmüşler. Yorumları çok güzeldi. Vloglar hepsi Kebapçı Mesut'ta, Kebapçı Mesut. Bakalım ne varmış bu Kebapçı Mesut'ta. Evet, şöyle karşıda da selebritilerle bol bol fotiler çekilmiş, duvarlara asılmış. Biz hava inanılmaz güzel, dışarıda oturuyoruz. Çok açım.
Abi acı atıyor mü?
Önden bir salata ve cacık geliyor. Kuru cacık sanırım, bunun işte su eklenmemiş yani. Şöyle kendi yaptıkları bir şalgamdan söyledik. Ben acılı istemiştim. Abim benim acılı içemeyeceğimi düşündü ama çok yanılmış. Şöyle acılısından da söyledik. İçine turunç sıkıyormuşuz. Enfes bir şey. Enfes. Ah. Kebabımız da geldi. Öf, aşırı iyi kokuyor. Nasıl?
Lezzetli.
Bir şey diyebilecek halim var mı yemekten? <laughs> Harika.
Çok güzel.
Harika. Konuşamıyorum. A few minutes later. Her şeyi öğüttük. Ya inanılmaz lezzetli. Yesek hepsini yeriz ama buradan farklı yerlere de gideceğimiz için bu ürünlere çok dokunmadık. Ama enfes.
Yani böyle bir gurmeci, gazeteci olmaz. Her şey şipşak.
<laughs>
Evet. Abi geçebilin. Sizi orada kimyon var, onu ver.
Abi.
Sen çekimini yap. Olmazsa olmazı. Şu maydanozu koydun. Limonunu sıktın. Olay bitti.
Oh.
Bundan sonrası size ait.
Vallahi sağ olasın abi.
Buyurun.
Gidiyor.
Sonradan 3 mü verdim? 8'e 1. 8'e 1. Anladım.
Afiyet olsun aslan.
Güzel.
30, bura 50.
Burada her şey kendileri tarafından hazırlanılıyor, satılıyor. 60 yıldır da bu işi yapıyorlarmış. Enfes. Hasan Masat'a geldik. Künefe yiyeceğiz. Ben bugünkü tarzımla <laughs> tüm Adanalıların <laughs> dikkatini çekmiş olabilirim. Şöyle gördüğünüz tam bir esnaf lokantası formatında geliyor. Bir bak bakalım.
Üstü çıtır, altı kıtır.
Güzel diyor. Neyse bir ben de bakayım.
İçi akışkan. Lezzetli. Çok şekerli değil ama çok şerbetli bence. Çok fazla su var.
Ben peynirli olan şeylere zaten bayılırım. Bu künefe de ne çok şekerli ne çok tatlı. Tam ortası harika. Adana bayağı kalabalık bir şehrimiz zaten. Görüyorsunuz. Pazarı sanırım bugün. İsmail'cim Adana hakkında minik yorumlarını alalım. <laughs>
Abi kebapçının önünden geçiyor. Adam yüzüme bakmış. Pis pis pis. Ya. Manyak.
Adana'da pazarda görmedik demeyiz. Renkler, canlılık. Yerli kestane 30 TL'ymiş canım. Kemerini takmamış ve
Ben kemerimi takmadım.
çünkü Adana'dayım.
Riski seviyorum. Acıyı sevdiğim gibi. Risksiz yaşayamıyorum. Adana'yı çok sevdim. Buraya taşınmaya düşünüyorum. Adana'nın insanı çok sıcak.
Ve
Vallahi yaklaşınca adamı ateş ediyor.
adamı yakıyor.
Adamı yakıyor.
Adana'nın kendisi de sıcak canım.
Adrenalin had safhada, her an sağdan soldan yumruk yiyebilirsiniz.
Aşkım benim için kurşun atar, kurşun yer misin?
Hadi kurşun atmam da yerim.
Adana'da bir gün <laughs> adlı vlogum son hızla devam ediyor. Künefemizi yedik. Künefe bu arada biraz pahalı geldi bana ya. Künefe iki su bir de sade soda içti İsmail.
Evet.
Tabii yediklerini sindirmesi gerekiyor. O kadar çok şey yedi ki 42 liraydı. Atıyorum bir restoranda yediğinizde pahalı gelmeyebilir ama böyle sokak lezzetçisinde yiyince 42 lira biraz fazla geldi. İsmail'in fındık lahmacun ayranları 22 liraydı. Yani et, et, hoş diğerinin içinde de peynir var. Ailelerimize şalgam almaya gidiyoruz. Öf, şalgam harikaydı içtiğimiz şalgam. Onlara da buradan şalgam götürelim dedik. Sonrasında bir kahve, biraz mola, 2-3 saat dinlenme, sonra yeniden yemek serüvenimiz devam edecek.
Bu arada kebapçı Mesut muydu? Oraya gidip kesin şalgam için yani.
Hı. Zaten içerler herhalde.
Yani normalde mesela şeydir hani bizim o genelde olduğumuzda restorana gidersin. Ben açık ayran çok severim. Hep sorurum açık ayranınız var mı? Burada şey soracaksın direkt. Ayran zaten kapalı, adam ayran yapmıyor.
Ha, şalgam.
Adam direkt şey soruyor. Burada buranın içkisi şalgam yani. Şalgamın var mı abi? Var.
Hı.
Ev yapımı, ev yapımı. Tamam ver.
Adana Belediyesi anladığım kadarıyla çalışıyor. Bakar mısınız şu ağaçlara?
Yol kenarlarındaki turunç ağaçları çok güzel.
Turunçgil. Kazım büfedeyiz.
Meşhur Kazım Büfe'de bir muzlu süt içmeyelim mi? Bence bir tanesini ikiye böldürelim. İkisi bir porsiyon ve 20 TL. Kazım Büfe. Meşhur Kazım Büfe'ye geldik. Israrlara dayanamayıp.
Bunun büyük ihtimal sütünden kaynaklı. Böyle kaymak gibi yani.
Şey gibi, dondurma gibi gerçekten.
Dondurma gibi, evet.
Gelin. Yani Adana'ya gelmişken gelin. Güzel. 3 saatte 4 mekan ve 2 kilogram aldırmalı Adana seyahatinin sonuna geldik. Enfes şeyler yedik gerçekten. Adana Adana'da yenirmiş. Ali Gode'den son olarak şalgam aldık ama onu artık içecek yerimiz kalmadığı için paket olarak aldık. Buradan Mersin'e geçiyoruz. Mersin'de arkadaşlarımızla zaman geçireceğimiz için muhtemelen videoyu burada bitiririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Bye.